Kanka bu karakterde bir şey var bak. Bunu alan bir tane daha eleman var bu karakteri. Bak o karakter bozuk. Beni dinleyin, o karakteri iyi tutun aklınıza, tamam mı? Bunun açıklanacak kanka o karakterin bozuk oldu. O karaktere harbi mermi gitmiyor bak. Ama onu ben City'deyken de vuramıyordum. Ya da benim karakter bozuk kanka. Yani bir boklar var ama yani orası kesin. Tamam, kafadan bir tane kolsuzumuz var. Kolsuz bireyimiz var bir tane, güzel. Yani engelli kontenjanından arkadaşımız var. Ömer 35 vur 5 sap atmayanın götünü sikeyim. E senin haricinde bir sürü atmayan olacak kanka. Onları mı sikeceksin yani? Oluyor mu? Hala aynı amına koyayım, beyni yok bazı. Bak Hasan Çelik götü delik bana mı diyorsun lan?
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş.
Bak Bambiş, Tahsin, Canberk, bunların üçü yasak bir şekilde yasak olmasına rağmen Discord'a girip benim yayını izliyorlar. Dün de aynı bu üçlüydü abi. Tahsin olmayabilir, emin değilim. Bunların üçü girip bunu nasıl sinir edebiliriz? Ne yaparsak annelerimiz hakkında ileri geri konuşur diye düşünüyorlar bence. Bence. Hasan araya kaynamadı ya. Ya yok, ona ben adı uyuyor diye bilerek yap. Şakasına dedim onu ya. Hasan'ın götü delik değil oğlum. Dümdüz ben gördüm onu. Değil mi Hasan'ım? Götten basanım.
Alkış.
Yalan atma. Normal soru sorduğunda da aynı tepkiyle cevap yapıyor. Bir daha sen boş yapıyorsun. Bambiş sus ya. Çıkartacağım dalgayı, göstereceğim, ekrana koyacağım.
Siktir lan.
Adama götü dillik dedim.
Selamünaleyküm.
Dillik demedim. Delik dedim. Çarptım amına koyayım.
Aleykümselam.
Ben hiç seni üzecek şeyler söylüyorum.
Nasıl yapalım?
Kesinlikle. Tabii tabii tabii. Kesinlikle Tahsin'im, evet evet. Bu dün de gelmişti amına koyayım. Bugün de mi geldin sen?
Ne ayaksın oğlum sen?
Kardeşim ara ara geliyor demek ki. Kapıda.
Tünel geldi.
Window'dayım. Flash atarken dikkat et ha. Geliyor bir tane. Ateşlesene smoke.
Attım flash dışarı.
Kankam. Yani dikkat et derken bana atmayı da amına koyayım, onu demiştim. Mal amına koyayım ya. Baba adama diyor ki bak flash atarken dikkat et dışarıdayım. Ya adama vuracağım, önüme flash atıyorsun. Adam AFK ki gerizekalılar, ben bıçaklayacağım onu. <laughs> Mallar. Adam 5 saattir gelmiyor, bizimkiler de adam arıyor ya. Aynen amına koyayım, orada AFK şeydi. Bir arkasında sizi bekliyor aynen. <laughs> Allah bizim takım troll ya. Longa flash lazım arkadaşlar. Ya Hasan bir siktir git, bir de seninle uğraşamayacağım birader ya. O kili vermez mi abi?
Civranın yalısında.
Mr. Muscle'ın kardeşi Fatih Muscle gelmiş. Hoş geldin Fatih Muscle'cığım aramıza. Abi ne yapıyor? İşleri devam mı? <laughs> Ömer sen A sporcuydun değil mi? Evet evet. Arkadaşın olamaz, yok. Bağırma bana lan. Sustum sustum konuşsam geri döneceğim, ne diyeceğim? Yani mesela ne dersin mesela? Yarrak falan mı yazarsın? Sakın öyle bir şey yazma. Çok korkarım. Üstad bugün eski sevgilim doğum yaptı. Çocuğuna adımı koymuş. Eşiyle gidip Kartal Yuvası'ndan tulum falan aldık ufakla. Çok değişik bir gündü benim için. Kanka senin niye böyle yarak kürek şeyler gelip duruyor başına ya? Sen her gün ayrı bir yaraktan bir olay anlatıyorsun ya. Site'da.
Ya ananın amına koyayım öyle vur.
Aa. Tünel bence biri. Ah be, AFK gelmiş. Her maç 3 kili, şimdiden daha 0 kili var, az kaldı. <laughs> Longa flash atarım. Sen de zaten bir yarrağıma giremezsin de ben yine atayım.
Amına kodum desene. Oha. Smoke'ta adam mı var? Smoke'a dikkat eder misiniz ya? Orada bir ses duydum gibi. Short geldi. Ay amına koyayım ya. Yarak hakkında ne diyormuşsun? Yarak hakkında. Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Abo. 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 Bak bak bak, ananı sikeyim, bakışa bak. Polat Analdar'ın oynayışa bak kanka. Ömer bu Matias şey olmasın Taksim delisi Cenk. Olabilir yani.
Ben bir ay genel evde çalıştım. Kerhanede çalıştım.
Matias Delgado'nun her yayın yaptığı açıklamalar amına koyayım.
Sekste mimlisin. Zaten sekste nam yaptın, götünü siktiriyorsun.
Lan vurdum ya. Siktir de git ya. Siktir de git amına koyayım ya.
Ya siktir git.
Hadi yürü git amına koyayım. Ha, bana oynayışa bak ananı sikeyim.
İyi ki varsın, iyi ki
Lan ne yapıyor ya?
Doğum günün kutlu olsun Ömer. Yeni yaşın mutlu olsun Ömer.
Eyvallah kanka, teşekkür ederim, sağ olasın. Senin de doğum günün kutlu olsun. Hepinizin hepinizin. Kapıda kapıda.
Nasıl ya?
Ananın amına at o yanıcıyı. Bir dahakine ananın amı yansın. Amına kodumun yarrağı.
Ayıp değil mi lan?
Amına kodumun yarrağı. Özellikle bas diye bekledim önce. Bakalım takım ben yokken bir yere girebiliyor muymuş? Giremiyormuş tabii ki de. Sadece ben koştuğum için amına koyayım. Takım lower'da sanki ölür gibi duruyor. Mid to B mi yapıyoruz? Ona göre üst tünelde bekleyeyim. Bence mid to B yapalım.
Yapalım.
Evet. Ben burada bekleyeyim. Şeyle gireyim. Bombayla gireyim arkadan.
Var mı?
Al al smoke al. Al smoke, bunu da alın. Merdiven attım. Hızlıca 3 kişi aynı anda koşa koşa girin kanka. Bak senin mayın eşeği gibi kullansam olur mu?
Yakın.
Ama hemen değil. Bir girsinler.
İskeleye geç.
Yaklaş girelim kanka. Yaklaş yavaş yavaş. Bas kanka, bas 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 bas. Amına koyayım, bir mermi gitmedi adama. Ne diye sprey lan? Gerizekalı adam da yememe, sprey yememe hilesi vardı salak. TV'ye geçeyim, keyifli bir maç olacak gibi. Cigulicim sen geç ya televizyona. Televizyondan bizi izle, tamam mı? Hatta videoyu al.
Skin Club.
Skin Club'ı çok merak ettiğini duyar gibiyim. Skin Club'a girip günlük bedava kasaları açabilirsin. Skinleri upgrade ederek skinlerine değer katabilirsin. Ne? Hep aynı tarzdaki kasa savaşlarından sıkıldın mı? O zaman gir şu siteye ve farklı kasa savaşı modlarını dene.
Çılgın modu.
Savaştaki en leş skinleri çıkartan en cünüp oyuncu kazanır.
Takım modu.
Kanzini seç ve birlikte başka takımlara sert bir şekilde bas.
Paylaşım modu.
Bunda da bir şey kazanamıyorsan artık her ay değişen eventlara katıl. Kasa açarak kazandığın tokenları ister skin'e çevir, ister kasaya çevir. Ya da çekilişlere katılıp daha seksi skinlere ulaşabilirsin. Görevleri tamamlayarak kasa ve seviye kazanıp seviyelerle günlük ücretsiz kasanı daha da değerli hale getirebilirsin. Aşağıdaki linke tıklayıp %7 yükleme bonus kazanarak istediğin yöntemle yükleme yapabilirsin. İstediğin eşyayı çıkartabildin mi? Tıkla ve onu envanterine çek bebeğim. Hatta video story olarak paylaş. Kanzim televizyona çıkmışın diye. Ananı sikeyim, takıldım.
Var bir tane. Bir tane mid kapı var.
Şu orta doğru gidiyor.
Kanka sonucu B'de falan olmasın la. Gözükmedi hiç. Şey A'da. A'da boost'ta. Evet bugün Prensesler Günü ya. Sağ olun kutladığınız için. Teşekkür ederim. 116.000 sadakat puanı ne var ne sike yarıyor. Vallahi Zilir'cim adama götürebilirim istersen yani. Öyle bir şey var mı? Günlük mesajını atmayanlar var mı? Onları da bir hemen alalım abi serisinden.
Ayıp ya, böyle yapacaksan bırakalım.
Sahneye. Bak yine gitmedi baba. Kanka vallahi gitmiyor ya. Ya kaç oldu kanka bu sayamadım ya. Bombayı düşürdük. Ya bu gitmesi lazım ama ya. Bu gitsin artık ya. Amına sokacağım şimdi ya. Canberk'e time out atıyorum. Mermi gitmedi. Amına sokarım böyle işin ya. Bambiş burada mısın?
Bir tane.
Sinirlendim de time out atacağım. Banlayacaktım sen ondan. Ondan sonra. Adam vuramadım. Mermi gitmedi de ondan. Tahsin senin de kimseyle alakan yokmuş sana da o yüzden time out. Kardeşim. Kimseyle alakan olmadığı için.
Short City.
Ananı sikeyim öldü. City geldi. Çok. Kanka sen ona ölmezsen round'u alırız. Ya oğlum bu hangi açı amına koyayım ya? Buradan nereye tutuyor amına koyayım ya? Helal kanka. Helal. İyi tuttu. Abi merkezle alakam var. Bana atabilirsin. Ya Selo sen bir siktir git amına koyayım ya.
Long dedim bile zorlama.
Mid var.
Karda kanka. Ya amına koyayım kanka bu sprey gitmeyen sprey sikeyim ya. Aşkı ben bir süredir Kick'te takip ediyorum.
Bombayı vereceğim vereceğim abi.
Ondan gelmiyorum buralara. Özledim beni ya. Ya herhangi bir özleme belirtisi olmadı ya.
Short var.
Kanka Ninja da var mıdır ya? Kanka bence Ninja var ya. Ya dedim ya. Ya dedim hocam yani söyledim ama yani bunlar söylendi yani. Hala Ninja'yı açık vererek kuruyor yani bombayı. Ne diyeyim ki? B mi bassak? Çok yakınız be. Evet B yapalım. Ben size info veririm. Gopistan saatten herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi Ömer'e bir cevap soracağız. Bakalım bilecek mi? Hadi bakalım. Bakalım. 1B. Sadece bir gördüm arkadaşlar. Bir kere pıl. Amına koyayım ben vurmuştum ya.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Lan vuruyorum artık yeter öl ya. Amına kodumun çocuğu pingin mi bir senin neyin mi? 62 pingim var ya. 62 pingim var ya. Lan her defasında da vurdum hiçbirinde de ölmedi eleman ya. Ananı sikeyim. Lover lover lover. Geliyor üstüne gidiyor. Polatçım amına bıçakla onu. Polat sesin az mı geliyor ya?
O iş bende. Beni bekliyor ya.
Niye gitti kanka?
Olabilir.
Rampadan sana bakıyor şu an. AP var elinde sana bakıyor rampadan. Mal amına koyayım. Anlamıyor ki eleman. Sen ölmedin kanka sonra bir öl. Bir daha çık kanka. Mal mıdır? Gerizekalı mıdır?
Şu an nasıl?
Gar mısın? Orospu musun? Nesin?
Erkeksi lubunyayım, erkeksi lezbiyenim diye çıkmışımdır.
Ömer bir şey fark ettim. AP'den çok SSG kullanıyorsun ama AP'den daha pahalı. Neden? Çünkü bana göre ekonomi düzeltilmiyor kanka. Bak bu piçi vuramayacağım. Bunda vurulmamazlık var kanka. Bak bunun pinginden dolayı ona mermi gitmiyor kanka o elemana. Canberk Allah için yeni bir sayfa açma. Normal bir şekilde gel.
Aa, smoke smoke.
Kal burada. Ne olur biz seni çok seviyoruz. City'de. İkisi de. O da.
Mid'de.
Babam sana gerçekten oyun boyu bir tane mermi atamadım ya. Ya niye bilmiyorum ama sana gitmiyor bir tek. Bak herkesi vurdum, herkesi vurdum ya. Herkesi vurdum. Hiç kimseyi ayırt etmedim. İnsanları ayırt etmeden öldürdüm ama seni yapamıyorum sana amına koyayım ya. Yok olmuyor baba, adamın çarı bozuk amına koyayım. Çar bozulması var adamda.
Dark var.
Yok baba, adam benden 12 kill aldı ya. Amına koyayım. 9 defa ölmüşüm, 12'sini benden aldı ama. 3 short. Adamın kafasındayken sıkmıyor ısrarla. Kafasından biraz daha kaydırıp öyle sıkıyor bizim kanka. Kafasına denk gelince mermi atmıyor. Sonuncu B'de bombayla muhtemelen. Ha, bomba buradaymış ya, short'taymış. Evet, bugünkü kocalar açıklanmış.
Kapı. Mid kapı.
Bu da ölecek kanka. Bu bak bildiğin ölmeye koşuyor. Bak bak izle. Helal kanka. Oğlum ben niye sürekli göt oluyorum ya? Oyun hayatımı göt olarak idame ettiriyorum ya. Gelme abi gelme. Benimle oynamaya girmeyin babacığım. Benimle oynamaya girmeyin ya. Bir gün pazardan annem pazı almamı istedi. Neyse gittim turp aldım. Ardından pazıya yöneldim. Bir çocuk titriyordu. Gittim bir mont aldım. Bana seni unutmam dedi. Neyse aradan yıllar geçti. Bostan sahilde çilekli donup yerken biri seslendi. Kardeşim bakar mısın diye. Ne oldu hayır dedim. Bu motor senin dedi. Nasıl yani dedi. Ben o motoru verdiğin, montu verdiğin kişiyim arkadaşlar iddiasına girmiştik. Ben Hakan Sabancı dedim. Motoru aldım. Kartal'a dönerken kaza geçirdim. Omzum çıktı. Geçmiş olsun kanka. Hoş geldin. Çok üzüldüm.
Üstüne var.
Çok üzüldüm yani. Hala buraya geliyor olmana çok üzüldüm yani. Keşke amın çıksaydı.
Döndü. Döndü döndü.
Amına sokacağım şimdi ben bu adamı. Ben bu adamın amına sokmaya gidiyorum. Long girdi geliyor.
Biri kar.
Amına sokayım.
Biri site.
Oley be, oley be. Vurdum o orospu çocuğunu ve sonunda be. Ay Allah razı olsun be. Nasıldın beyler? Niye vuramıyordum ha? Yine vuramıyordum amına koyayım. Elemanda benden mermi yememe hilesi var. Bir günde izleyici oyun yap. Yok kanka yapmayacağım. Yok kanka yapmayacağım kanka. Kanka yapmayacağım. Siz yapın kanka. Yapayım düzenleyip siz kendi aranızda oynayın amına koyayım.
B var.
B yok ya. Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Apartment var.
Evet genelde karşı taraf izleyici oluyor zaten <laughs> aynen. İyi yayınlar Aşo. Eyvallah Furkan'ım. Teşekkür ederim. Ama SSC ya da AP ile vurman dileği. Teşekkür ederim Oğuzhan'cığım inşallah. Ben de çok duacınım. Çok sağ ol.
Orta göster.
Ben de yoğun miktarda dua ediyorum hep. İnşallah bakalım kim vuracağız. Bu Todliş arkadaşını Steam'de yazmış, ulaşamamış. O chat'e gelip chatten yazıyor Hamza'ya, diyor ki kanka cevap versene Steam'den diyor. Ne garip bir chat oldu bu amına koyayım ya. Geçen bir anaokulu arkadaşını bulmuştu. Birisi de bacı okul arkadaşını bulmuş. <laughs>
Hala lan.
KK tuşu çalışmadı da kusura bakmayın. Bazen aksak tekniklikler oluyor bu şekilde. Komik bir.
Tam vuracağım an pink güldü.
Kanka burası soru yeri değil kardeşim. Burası cevapların alındığı yer. Yavşak cevap vermiyor. Burada görüyorum. Duştayım diyor. Kanka o duşta 31 çekerken izliyor ya. Su geçirmeyen kılıflardan aldı o. Geçen söyledi yani. İstersen göstereyim mesajlarını. Duşta 31 çekerken izliyor. Ya izlerken 31 çekiyor daha doğrusu. Doğru yani, yalan söylemiyor. Short. Geçen biri de kocasına yakalandı burada. Girdi short içeride bir tane.
B var mı?
Yok. Şimdilik yani duyduğum kadarıyla.
Ne oldu lan yarram? Beni mi vuracaksın ha amcık? Orospu çocuğu seni. Eyle bu. Short gelir bir can. Hemen değil ama.
Short gelir.
Sen site'de AFK kal amına koyayım. Eğil. Şok olsunlar. Senin amına koyayım. Görmedi görmedi. Kanka bayağı şok oldu adam ya. Vallahi altına sıçtı kanka adamlar. Ne yaptın ya? Allah bö bö diye bağırsaydım bari ananı sikeyim. <laughs> Ya sikeceğim şimdi oynayacağınız oyunun amına koyayım birader ya. Takımıma gelen misafir çocuğunu gördünüz mü? İzle Vantebe. Adam yokmuş kanka burada.
Last var solda.
Oğlum sağda gibi duydum, emin misin?
Olabilir.
Korktu ama.
İkimiz de götten sallamış. Yok kanka bu adamı vuramıyorum ben. Gücüm yetmiyor buna. Bir can ama. Vurdum bayağı. Gitmiyor ya. Yani %100 eminim kafasına vuruyor adam. Yok kanka gitmiyor adama. Adama gitmiyor ama. Kanka bu karakterde bir şey var. Bak bunu alan bir tane daha eleman var bu karakteri. Bak o karakter bozuk. Beni dinleyin. O karakteri iyi tutun aklınıza, tamam mı? Bunun açıklanacak kanka o karakterin bozuk oldu. O karaktere harbi mermi gitmiyor bak. Ama onu ben City'deyken de vuramıyordum. Ya da benim karakter bozuk kanka. Yani bir boklar var ama yani orası kesin. Duydun mu? AK vardı yani. Ben de duymadım ya. Sordum yani ses duydum diye merak ettim. Senin karakter zayıf. <laughs> Umut'cum ne kadar komiksin ya. Götünü sikeyim. Seninki çok şişman. Ama oğlum obez karakterlisin. Kanzi bak kesin bozuk sallıyorum. Bilmiyorum oğlum, götten sallıyorum. Bak şimdi izle ama.
Geçtik.
Bak bak. Bak gitmiyor hiçbiri. Abi hiçbiri gitmedi ya. Şaka gibi amına koyayım, gördün mü? Beyler anal seks yazmayın. Yarrığım kalkıyor. Kadın karakterler bir tık daha zayıf oldukları için görüş açın daralıyor, o yüzden vuramıyorsun. Aynen kanka, ondan olabilir. Aynen kanka. Sen çok biliyorsun amına koyayım. Her bir yarran biliyorsun sen. Uzmansın sen. CS uzmansın amına koyayım. Uzman TV. Ananın ama amına koyayım. Amına soktun ey herifin. Bir dakika bölüyorum. Videomu buraya kadar izledin. Videoya yorum ve beğeni atıp kanalıma abone olmayı unutursan seni bütünden s**erim. Evet Ninja da doğru duydun. Evet Ninja da. Helal. Ya amına koyayım, bütün maymunlukları yap tamam mı ya? Bırak kanka bir daha çöz. Bırak bırak. Amına kodum yarra. Çok iyi oynadınız. Eliniz kolunuzu sikeyim, süperdiniz. Yine ben gerçi sonradan vuramamışım ya. Adam yani yine kötü değil ya. 20 kilo almış yani. İyiymiş ya adam. İyi iyi. Kardeşim adamlar iyiydi de biz daha iyiydik ya.